Ertan Saban'ın yeni imajı sosyal medyada tepki topladı. Başarılı oyuncu Ertan Saban, yeni dizisi, Kötü Kan, için imaj değişikliğine gitti ve bu değişiklik sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Saban, ince bir bıyık bırakarak ve saçlarını dağıtarak yeni bir görünüm kazandı. Ancak bu yeni imaj, birçok kullanıcı tarafından beğenilmedi. Kötü Kan, dizisinde yeni rol. Geçmişte, Gelsin Hayat Bildiği Gibi, dizisindeki rolüyle büyük bir hayran kitlesine ulaşan Ertan Saban, yeni sezonda Now T V'de yayınlanacak "Kötü Kan" dizisinde Kartal karakterini canlandıracak. Kartal, bir gece kulübünün güvenlik müdürlüğünü yaparken tehlikeli bir mafya grubuyla başı derde giren eski bir polis memurudur. Yeni imajı, sosyal medyada farklı tepkilere neden oldu. Bazı kullanıcılar, "Bu haliyle olmaz" şeklinde olumsuz yorumlar yaparken, ünlü modacı Muammer Ketenci'ye benzetenler de oldu. Olumlu yorumlar arasında ise, "Çok iyi oyuncu, imajı rolü ile çok iyi bağdaşacak" gibi destekleyici görüşler yer aldı. Kötü Kan dizisi, Kartal'ın tehlikeli mafya grubundan kurtulmaya çalışırken, yıllardır uzakta yaşayan çocuklarına baba olabilmenin zorluklarını anlatacak. Dizi, dram ve aksiyon dolu sahneleriyle dikkat çekmeyi hedefliyor. Sosyal medya yorumları. Saban'ın yeni imajı ve "Kötü Kan" dizisi ile ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor. Oyuncunun performansı ve dizinin başarısı ise merakla bekleniyor.